Araba mı motor mu vurmuş o kedi herhalde. Yara yok.
Karadeniz Ereğli ilçesi Orhanlar Mahallesi'ndeki sahil yolunda hafta sonu deniz kenarında kahvaltı yapan vatandaşlar sahil yolunda kanlar içinde kedi cesedi görerek durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen polis ve Karadeniz Ereğli Belediyesi Veteriner Müdürlüğü ekipleri kedinin cansız bedenini incelemek üzere alarak Veteriner İşleri Müdürlüğü'ne götürdü.
Hayvan buraya kadar zorla gelmiş.
Karadeniz Ereğli Sokak Hayvanları Koruma Derneği kurucu üyesi Hülya Karadağ, ölü bulunan kedinin darp edilerek öldürülmüş olabileceği ihtimaline karşı konunun araştırılmasını istedi.
Ben Sokak Hayvanları Koruma Derneği kurucu başkanıyım. 22 senedir aktif olarak içinde görev almaktayım. Bu tür olaylarla zaman zaman karşılaşıyoruz ama tabii birebir şahit olmadığımız için kim yaptı ya da neden oldu bilemem. Ama bazen zulüm eden insanları da biliyoruz. Ama bu ölen hayvancığın ölüm sebebini tahmin edemiyorum.
Karadağ, kedimizin ölüm sebebini henüz bilmiyoruz ancak yakından incelediğimizde ağzından kan geldiğini görüyoruz. Belki bir araç çarpmıştır ya da birisi onu buraya getirmiştir. Bölgedeki alkol tüketimi de göz önüne alındığında kontrolsüz davranışların olabileceğini düşünmekteyiz, dedi.
Can acısıyla kendini kenara atmış olabilir. Ya da bir insan onu alıp kenara koymuş olabilir. Yani bir motosiklet ya da bir araba ya da çünkü bedeninde yara bere yokmuş. Öyle söyledi polis arkadaşlar. Ağzından kan gelmiş. Yani kafa travması gibi geliyor bana. Muhtemelen ya, ama kafaya tekme de yemiş olabilir. Çünkü burada alkol alan pek çok genç ve beyler var. Bazen kontrolsüz davranışlarda bulunabiliyorlar. Ama gözle görmeyince hiç kimsenin günahı alınamaz. Yani direkt kafa darbesi almış, iç kanama geçirmiş. Belki akciğerlerinden geldi bu kan bilmiyorum ama başından ağzından akan bir kan göletinin içindeydi hayvan. Ölüm sebebi ya darbe ya bir araç.